Sanki ki ölmeyecek böyle abi. <laughs>
<laughs>
Geliyorum sıkacağız geliyorum.
Aa bunlar işte oğlum.
Adam da burada diyor ya bir de.
Bunlar işte lan. Bunlar işte oğlum, polis var ama. Bu motorcular.
Hadi lan aha. Araba yok ki. Polis karışırsa dalıyoruz. Geldi geldi, üstten geldi. <laughs>
Eğil kalkacak şimdi. İyi izleyin arkadaşlar.
Ne oluyor mu? Bir çıkabilsem şu.
Hangi kanal oğlum? Oha! Çatışma. Kanka bu ne?
Köyü çaktım.
GTA San Andreas görevi mi bu ne kanka?
Oo gençler, Deagle ile oradan düşürüldüm. Oo hileler açılmış amına koyayım.
Çak yiyor.
Hoppala, hileler açılmış.